Selamlar arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Gelin şöyle bir tokalaşalım. Canınızı yerim. Bizim kekliklerimizin yeri tamam, hazır. Çok güzel oldu. Geçen videomda çekmiştim. Ben bu kafese dedim ki beş bin lira falan. Yorumları gördüm. Herkes birbirinden heyecanlı. Bayağı bir heyecanlısınız gerçekten. Ne beşi, ora on olur, on beş olur falan derken ben de size bir şey demedim ki. Sadece tahmin ettim yani beş bin lira falandır diye düşündüm. Şimdi bilmiyorum ne kadar olur. Ama velhasıl kelam arkadaşlar, bugün buraya babam güzel bir şekilde balkonlarını yapmış. Tam bizim dediğimiz şekilde şu an. Tam hayal ettiğimiz şekilde bir sistem var burada. Ön balkonu var ve kekliklerimizin yuvası hazır. Kekliklerimiz de zaten hızlı bir şekilde büyüyorlar arkadaşlar. Onların yanlarına da gideceğiz ve içerideki büyük kekliğimizi de buraya aldık. İyi mi ettik bilmiyorum ama keyfi bayağı yerinde burada. Yani en azından canı sıkılmıyor hayvanımızın. Maşallah var. Şimdi yakından inceleyelim. Nasip oldu çok şükür. Kekliklerimizin yerini önce temizledik falan meşmeken derken balkonumuzu da tam hayal ettiğimiz gibi yap yapabildik. Şimdi kümesimiz, keklik kümesimiz on bin liralık oldu. Tamam bak. Şimdi on bin lira oldu. Şimdi deseniz ki abi öyle böyle, kabul ederim. Ön tarafıyla birlikte değişik bir tasarım. Ancak arkadaşlar gerçekten yakıştı. Şöyle bir şey uzun zamandır planlıyorduk zaten. Hayalini kursak da yapmadan hiçbir şey belli edemezsiniz. Yani anlam veremezsiniz. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Ama şimdi görüyorum ki çok iyi yapmışız arkadaşlar. Kekliğimiz içeride, kınalı kekliğimiz. Büyük bir tane kekliğimiz tek kalmıştı biliyorsunuz. Burayı aldıktan sonra bayağı bir mutlu oldu kendisi. Keyfi de yerine geldi. Hatta ötmeye falan başladı burada. İçeride hiç ötmüyordu. Şimdi ötüyor. Biraz dişini sıkarsa kışın ortalarında falan artık <laughs> diğer kardeşlerini, yani yeni nesil kekliklerimizi getirebiliriz. Bir sürü yuvası var, odası var. İstediği yere girip çıksın. Takılabildiği kadar takıla, takılsın arkadaşlar. Ama burası tam bir keklik yuvası oldu. Güvercinlerimiz de kendi yerinde zaten çok mutlular. Benim canım kekliğim benim ha. <laughs> Kınalı kekliğim benim. Keklikler bu ara bayağı bir popüler olmaya başladı. İnsanlar sıkır sıkır pıkır pıkır keklik almaya başladılar arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum ama hayırlısı olsun da insanlar egzotik hayvana çok dönmeye başladı. Keklik yumurtaları da Nisan'dan sonra yumurtlamaya başlar bir keklik. Yani kendi mevsimi dışında keklikler yumurtlamaz kolay kolay. Bizim bu balkonu yapmamızdaki sebep de buraya çıkıp hayvanların sadece ötmesini sağlamak. Keklikler genelde yüksek taş uçlarına ve etrafı rahatça görebildikleri noktalara çıkar. Mutlu oldukları sürece de öterler arkadaşlar. Biz burayı yaptık ki hayvanlarımız buraya çıksın. Şimdilik zaten içeride hiçbir şey yok. Ben bu yukarıya doğru merdiven bile yapmayı düşünüyorum.
Birlikte yaparız onu da inşallah. Bu vaziyette biraz çok olsunlar. Kekliklerimiz buraya pırlayıp buranın içinde bildiğiniz şakır şakır ötecektirler. Hele yazın çok daha güzel bir ortam elde edeceğimizi düşünüyorum. Şimdi diğer kekliklerimizin yanına gidelim isterseniz. Sizlere bir de onları göstereyim. Bir hayran kalın arkadaşlar. Ben gerçi hayran kaldım zaten. Buradaki güvercinlerimizi de her sabah açıyoruz. Takılıyorlar keyiflerince de. Buraya sizlerle birlikte yapacağımız dediğimiz şeyleri de yapmalıyız. Bu arada tavşanlar da karnı acıkmış da. Size de döneceğim arkadaşlar. Döneceğim. Hadi şöyle yavaştan içeri doğru girelim. Havalar soğumaya başladı. Bayağı soğudu hem de. Benim blue bıyahmağıma bak sen benim ya. <laughs> Tüyleri daha yeni atmaya başlamış bu da. Oğlum kızım sen daha çok gecikmişsin ya. Tüyden çıkamamış. Çıkması lazımdı şimdiye dek. Mesela tüyden çıkamayan hayvanlarda ölüm ora-, ola-, olasılığı yükseliyor. Tüyden çıkamayan tavuk bir süre sonra gider arkadaş. Haberiniz olsun. Bakın bu tüyden çıkmış. Bayağı bir tüylenmiş. İçeride halen daha tüyde olan da var. Brahmalar biraz ama geç atlatıyorlar tüy meselesini. Neyse, pamuk civcivlerini bıraktı arkadaşlar. Artık pek de umurunda değil pamuğun. Civcivler kafalarına göre tek başlarına takılıyorlar. Şimdi gelin sizlere kınalı kekliklerimizi göstereyim. O ki yeni yerlerini gösterdik. Bismillah. Değerli arkadaşlar, size ciddi söylüyorum. Renklerini de almaya başladılar. Tüy renklerini falan. Gitgide çok tatlı oluyorlar. Bir arkadaşımız yorum atmış. Abi bak onları ayır falan yazmışsınız ya. Değerli kardeşlerim çok haklısınız. Çok dikkatli bir şekilde şöyle bir göstereyim. Artık renklerini bayağı bir aldılar. <laughs> Canlarım benim. Bas, bas. Sezonda bayağı bir kekliğimiz var arkadaşlar. İnşallah demin gösterdiğim kafese bunları doldurunca şakır şakır keklik sesi dinleyeceğiz. Benim amacım zaten o. Sabah gözlerimi açınca bir keklik sesi duymak istiyorum. Ve onun için de böyle güzel kekliklerimizin olması beni çok mutlu ediyor. Çok şükür ki sağ salim çıkartıp büyütebildik. Şimdi yeni kafeslerini de hazırladık. Şimdi bir de o kafeslerde bunları görünce daha mutlu olacağız. Taşıma işlemini tabii sizlerle birlikte yapacağız. Gece yapmayı düşünüyorum ama bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu hayvanları oraya taşımak zor olacak. Çünkü yabani hayvanlar birbirlerine hem zarar verebilir hem de elimizden kaçabilirler. Çok aktif hayvanlar. Çok hareketli hayvanlar çünkü. Buradaki hayvanları bölmemi söylemişsiniz.
Kendilerine zarar vermemeleri için. Şu an oldukça büyüdü, büyüdükleri için çok da kendilerine zarar vermiyorlar. Zaten yer bayağı geniş bir alan. Bir de hava soğuk olduğu için başka bir kafese almak istemiyorum. Topluca burada böyle bakıyoruz zaten. İki, iki bölme var. Burada da böyle bir koskoca bir kafes. Yarısı orada dursun, yarısı burada dursun. Diğer kafesleri almak bir şey değil. Aldıktan sonra yapamayacağımız bir şey. Hayvanları tekrardan bir araya getirirsek belki kendilerini yabancılar, yabancılarlar. E, yabancı hissedirlerse de birbirlerine bu sefer daha çok zarar verirler diye korkuyoruz. Tavuklarda var ya öyle bir şey. Bir hafta bir tavuğu başka bir yerde bırakın. Sürü üyeleri bir süre sonra tavukları tanımadıkları için bir süre sonra onu <laughs> yeni geldi tekrardan sürüye karıştırdığınız zaman bayağı bildiğiniz dayak atıyorlar. O yüzden onlara dikkat etmeye çaba gösteriyoruz arkadaşlar. Havanın soğumasıyla birlikte hayvanlarımızın hal ve hareketleri değişti. Yumurta verimimiz oldukça yine azaldı. Yakında tekrardan toparlarız ama bu süreçte hayvanlar şu an bütün enerjiyi ısınmaya ve sıcak kalabilmek için bayağı bir çalışmaya harcıyorlar. Ve bu da bizleri, sizleri çok derinden etkiliyor. Yumurta alamıyoruz değil mi arkadaşlar? Geçen de ya her videonun altında bir yorum görüyorum zaten. Abi yumurta alamıyoruz. Ne yapacağız? Arkadaşlar yapacağınız hiçbir şey yok. Sadece benim videolarımda var. Eski videolarımda girip bakabilirsiniz. Yani yumurta verimini artırma tariflerim var. üç beş tane. Onları uygulayabilirsiniz. Ama uygularken şunları da atlamamanız lazım. Değil mi ponim benim? <laughs> Uygulama yaparken hayvanlarımızın yumurta verimini artırabilmeniz için dozaja dikkat etmelisiniz. Zaten videolarda bahsediyorum. Ayrıca bir tavuğun yem, yem rasyonu değiştiği zaman da yumurtayı bir süreliğine keser arkadaşlar. Ya bu bir hafta, iki hafta sürebilir. Şimdi hayvan sürekli yediği yem, vücut sindirim sistemi de o yeme alıştığı için ona göre bir içeride fabrika çalışıyor. Farklı bir yem rasyonu soktuğunuz zaman fabrikaya bir afallıyor arkadaşlar. Bu afallama sürecini de sabır, sabırla beklemeniz gerek. Yani benim dediğim yem tarifini haftada belirli bir günlerde uyguladığınız zaman izleyin zaten, gidin. O rasyonu sürekli yaparsanız bir süre sonra hayvanlar alışacak ve yem gerçekten yumurta veriminiz çok çok fazla artacaktır. Haberiniz ola. Bu kadardı diyeceklerim arkadaşlar. Oldukça güzel bir kümesimiz var artık. Tavşanlarımız ve kekliklerimiz yan yana komşu olacaklar orada. Hatta keklikleri çok artırırsa belki tavşanların tarafına da kayabiliriz. Ama hepsini bir yana koyun. Kafesimiz gerçekten çok güzel olmuş. Babamın ellerine sağlık. Tam bir balkon yapmış arkadaşlar. Çok da iyi oturdu balkonumuz.
Yaz ola hep birlikte bir keklik sesi dinleyek inşallah. <laughs> Canınızı gırtlarım. Değerli arkadaşlar, bizleri izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Harikalar diyarında olun, bizimle olun, mutlu olun. Boşuna demirem. Kümesçim nokta com adresine de hepinizi bekliyoruz. Hem kümes hayvanlarımızın yumurtaları hem de birçok kardeşimizin yine ürün ekleyeceği bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdilik oralardayız, takılıyoruz. Güncellemelerimiz devam ediyor. Hoşça kalın. Bay bay. Kimseye bulaşmayın. Bulaşırsanız bana de haber verin. <laughs> Canınızı gırtlarım.